Gösterme abi.
Mid var, mid var aynen.
Döndürecekler galiba.
Main var bir tane. Jet main'de.
A'da adam var.
B yok değil mi?
Short giriyor.
Spike A'da düştü.
Çok iyi.
Spike burada.
Tamam. Sage de short'tan. Short'tan girdi site'a. Sage.
Bir
Tamam,
Çok iyi.
düşman kaldı.
Çok iyi. Short short short. Last short.
Helal, güzel güzel. İyisin.
Görüş oku geldi. Abi bizim o sovaymış sorry.
Biri gruba mı konuşuyor bizden?
Yo.
E nasıl ses gidiyor karşıya?
Herkes takım ya.
Evet. Sesleri duyuyoruz dediler ama.
Aa girdi girdi. Ah, iki kişi girdi. Reyna'ya doksan vurdum, can çekti. İkisi de site'da.
Kuruyorlar.
Kör almadı.
Yerleştirildi.
Yemek vurdum, can çekti.
Orada.
Ya ses gidiyor karşıya, onu anlamadık ya. Niye öyle oldu? Biri gruptan mı konuşuyor bizden? Normalde solda böyle mavi mi
Site'da iki kişi vardı.
Kalan son oyuncu.
yeşil tonlarında yazı çıkması lazım grup konuştuğun zaman.
Market
Şu an bak takıma konuşuyorlar. En tehlikeli.
My bad.
Bir anda girdiler ya. Sage aldım da.
Değecek tek bir can bile yok.
Gelmiyor.
Şu an gelmiyor.
Biri galiba gruptan konuşuyordu bizim ya.
Takımda ses gidiyor muymuş ya?
Evet, aynen.
Evet evet. Ee, Sova.
Yayın açık olmuş olabilir mi sizde? Arkada açık.
Ee, Sova konuşuyordu.
Sesi.
Ben de açık yayın da alt tapta bakmıyorum yani şeyde.
Sova mı? Ha, sesi kapatmışsınızdır,
İzleyici dursun diye.
Teşekkür ederim, sağ olun ya.
Yanlışlıkla basmış olabilirim
Ben gruba ses basamıyorum ben.
Bastın?
Büyük ihtimal yanlışlıkla bastım.
Ben full buraya bakıyorum valla. Takım karışık bir an söyleyeceğim kadroyu.
Mid. Can var mı Sage?
Var var geliyor.
İki bir tane şey kesiyor.
Orbalıyor.
Dayan.
Sola geldiğinde söyle, kapatacağım şunu.
Mid'de bir şey.
Abi B boş, B boş. Full A, full A, B boş.
Açsana sen.
Yakın bekleyelim ya. Onlar silahları iyi.
Üç mid.
Yayın açıksa bunu okurum.
Tane
Spike ortada düştü.
O short yakın iki var.
Bir düşman kaldı.
Daha var.
Mid, mid var, son mid.
Ne?
Çok iyi abi.
Eyvallah, iyisiniz iyisiniz, çok iyi.
Dönmüşler, e, midde smoke var zaten.
Dikkat edin. Evet.
Evet evet hepsi bit, hepsi bit.
Spike ortada düştü.
Eyvallah abi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Helal.
Çok iyisiniz.
B olabilir. Tamam boş.
Helal, çok iyi çok iyi.
Bak bak. Oralım işini ya.
Görevin daha bitmedi.
Kırdı ama duvarı.
İyi geldi.
Çok iyi.
Jet burada. İkinci öyle jet burada.
Biliyordum kıracağını da.
Benim kalkanım yok.
A değil mi?
Benim de yok.
Görüyorsunuz, abonelik istedim ve aldım.
Oynamıyorlar, hep aynı şey ya.
Anlatmaya gerek yok. Mükemmel bir manzara.
Fake atıp dönüyor galiba ya hep. Rotate atıyorlar.
Bir rotate'liyorlar ya.
Evet evet. Biri kalsın.
Aa Elif hoş geldin, sen
Aynen.
Burada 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 burada.
bayağı geriden geldi ya. Nerede? U- uyuya mı kaldın?
Abi sen B'ye git şey Kirpi abi.
Tamam gidiyorum ben. Merve'lerle şu an beş ve beş atıyoruz ya.
Helal lan Astra, çok iyi.
Mid'de jet, mid jet.
Short short short.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
O da
Short aldım. Midde midde
Sağ
mid'de mid'de mid'de
midde
can var mı?
mid'de.
Bitti mi son adam?
midde midde. Last midde.
Tamam.
Evet mid mid.
Evet midde.
Can var mı?
Bana geliyor.
Mevra ablaya selam, çatışmaya devam.
Geliyor mu?
Bomba bende ya, bomba bende.
Duydun mu?
Arap çatışıyoruz bu arada.
Zavallının
Öyle.
Çok iyi.
Önümdeymiş oğlum.
Nice.
Mid deyince ben biraz daha geride bekledim ha.
Geliyor. Kaçın bence.
Ah.
Nereye kaçıyorsunuz? <laughs> Görüşürüz tamam, şaka yapıyorum.
Tamam.
Çekelim baskın için ya.
Çok hızlı girdiler ya.
Güzel one tap.
Cansınız.
B kalma B kalma hemen döndün.
Jet jet.
Biz de başka bir yayıncıyla Merve ile V S atıyoruz.
Elektrik de galiba
Yolumdan.
beşe beş.
yanlış duymadıysam.
Spike yerleştirildi.
Oha!
Yok edemezsiniz. Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi S atıyor ya.
Çok iyi.
Tam gördüm. An oy çok iyisin.
Helal.
Mermi yok.
Mükemmel.
O kaçmış olabilir şeylerine bırakıp.
Zubuş'cum hoş geldin. Nasılsın?
Yine hayvan altına bak.
Aa, fena bir pozisyon. Ya şey yapıyor.
Short ya da main o ya.
Tuzakları ayarlamış.
Main main. Adam main.
Evet, main arkası. Hadi.
Helal çöz.
Helal be sana, helal be sana, çok iyisin.
Hadi lan.
Sova A F K, Sova A F K.
Sova A F K.
Kapatıyorum ben ya Afrika'da.
Bir oynamaya gerek yok ya.
Al. Dön abi dön dön.
Dönelim ya.
Döndüm.
Ama arkada gelebilir bak.
Burada buradan bir şey çıkmayacak belli.
Bir anda döndük.
Dön dön.
Ben, ben burada bekliyorum bak. Kill avcısı.
Ortada düşman görüldü.
Canı azalan varsa bir verelim ya. Bir can nakli yapalım arkadaşlara.
Abi niye dönmedin? Dönüyor musun?
Breach bir düşürsün.
Mid'de
Açılan
Kanalımı
Killjoy.
olursa A oynarız en kötü.
kaybetmişim kardeşim.
Duvar var abi, düşüremem şu an.
Killjoy.
Yakın girmiş ya.
Dolduruyorum. Öldü. Dolduruyorum.
Selamünaleyküm.
B'ye bakıyorum.
Spike ortada düştü. Zavallı.
Helal.
Bomba taşı.
Al Spike'ı gel.
Spike bende.
Geliyorum.
Ee, abi şuraya dikkat, nereye? Pazar pazar pazar. Aman sikeyim.
Sağda pusu kırk altmış.
Sağ yakın.
Tam kafadan.
Helal. Bir kişi daha var orada. Market market.
Son otuz saniye.
Ben mark...
Ortada düşman görüldü.
Gir abi sen. Ben markete
Girmeniz lazım.
Gireyim mi?
bakıyorum. Market, market cross'um gir.
Bakıyor musun sen?
Backside'e dikkat et. Girerken.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına doksan vurdum abi.
Enti.
Beşli be.
O.
Arkaya dikkat et demiştim.
Arkaya iki saat baktım çıkmadı. Yani artık çıkması lazımdı yani. İçeriye bomba kuracağım. Canım yok şu an gençler.
B'ye her şeyden atmışlar.
Ay o.
Can var mı?
Yok. Bir dakika.
Allah kahretsin.
Short oynama, smokelayacağım.
Merve'ye çok kötü yalan attım orada. <laughs>
Bence git.
Geldik B'de.
Baba ağır küfür ediyordur şu an.
Abi B boş, B boş girdiniz.
Hadi. Gel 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 gel.
B'yi ben koruma altına aldım.
O neydi öyle ya? Bir anda çevirdim.
Arkamdan vurdu ya Allah'ım. Vandal alacağım.
Ulan eğitimde böyle vuramıyorum.
B boş, B boş.
Şansa denk geliyor.
Saniye.
Ara.
Gözlerini kapatalım.
Ama bir ses verdi ama. Oy yakın.
Aa oğlum midden dolanmış arkama. Abi üç tane B var bu arada.
Eko galiba.
A'ya girebilirsiniz.
Tamam ha.
Gözlerini gözden uzak. Görüş kısıtlanıyor.
üç tane B var, A'ya girdiniz.
Dolduruyorum.
Çok iyi abi, sen Heaven'ı şey yapsana, duvarlasana. Zıpla vur.
Oğlum. Oğlum ben onu yapamıyorum ya.
Abi yapardın ya, neyse. Kur öyle.
Ne ne ne?
Ananı avradını.
Reyna.
Oğlum <laughs> abi niye kurmadın?
Ya oğlum. Oğlum kuramıyorum, basmıyor.
<laughs>
Basıyorum, sol tık atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Felçli gibi kaldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sattık ya. Böyle şey gibi, Arok'ta kaleci gibi oldum.
Aldın el. El al ne istersin?
Kuruyorum dik tam böyle yarım kalıyor.
Öyle bir şey demedim. <laughs> Öyle bir şey demedim.
Helal helal. Vallahi sattım ben, sattım ya bu roundu. <laughs> Ya bunu görmediniz. Bunu görmediniz bak. Bunu yayın kaydını sileceğim. Şimdi para durumları ne?
Yarı kalkan Vandal
Aa,
Karşınızın ekonomi güzel.
oynuyoruz ya.
Murat atar bize ya.
Killjoy'a bir koşarak vurmuşum.
Murat bir vandal atsana bana be.
<laughs>
Sen de biraz fazla para. Ulan oyunda bile zenginsin ha.
Kimin?
Ultiyi direkt duvarın kenarına atın.
Bak duvarı şorta açacağım. Bana Heaven'ı attırmayın duvarı.
Ona göre oynayalım. Aynen. Aynen.
Hadi abi girin, abi girin. Körünüzü atıyorum, girin. Hadi attım gir.
Hadi.
Gözlerini kapatalım.
Çok iyi bir kör attım gir. Gir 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 tertemiz. Gir abi gir.
Ay ananı short short.
Spike A'da düştü.
Çok iyi adam, girdiniz.
Ya göt gibi kaldım orada ya.
Arka bende, rahat olun. Arka bende.
Az daha gidiyordum.
Oğlum arkadan geldi lan.
Biri arkadan geliyor.
Biri bana yakın ha.
<laughs> Kişi
Böyle
Böyle doğru.
arkadan geliyor.
vereyim mi bari? Of.
Lan. Aldın ne?
Kurdum kurdum bombayı kurdum.
Ayakta kalan son
Ay lan oğlum ne oluyor?
Reyna yapma. Helal lan.
Öyle.
Helal helal çok iyi.
Ama ben
Oğlum Murat oynuyor lan, on beş aldı ha. Şşt.
Bir şey sorabilir miyim?
İyi kapışıyorsunuz ha.
Niye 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 kıçınızı ben kurtarıyorum?
Helal lan sana.
Vırt.
Fırt.
Harbi bak tam üç rounddur böyle üç üç v bir
<laughs>
Ya.
iki kişi ölüyor, ben kalıyorum. Bu nedir arkadaş?
İşte evet evet ben benim sonra
Kardeşim
<laughs>
girmem lazım.
ben jet alsam şimdi otuz bir vurmuş.
Çok bekleniyor.
Niye almadın ki?
O da bizi yavaşlatıyor gibi.
otuz beş.
<laughs> Abi duvarını şöyle çeker misin? Duvarı aldın de bana. <laughs>
Bariyer kuruldu.
Arkana dikkat.
Aynen. Bir götümden yandım.
Kim götümü elledi?
Kim götü veledi.
Gir gir gir.
Gir abi gir, saat boş.
Gel gel şey vereceğim. Can vereceğim.
Abi <laughs> ver canım ver.
Astra Astra Astra.
Ver bana, ver bana ver. Ne hastası, bana ver.
Bir düşman kaldı.
Oğlum Astra vuruyor.
Abi öleceğim.
<laughs>
Ne
Oğlum abi can bitti. İkiye mi böleyim? <laughs> Kardeş payı mı yapayım size?
Backside.
Arka bende, rahat.
Backside'e.
Şeyde e, pazarda pazarda.
Okey.
Helal lan helal lan.
Oy.
Tamam arkadaşlar.
Adam otoban et.
Belediye sporcumuz başladı oyuna. <laughs>
<laughs>
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız.
İki saattir izledi izledi sizi.
Adam otoban etti.
Adam top fragger oldu lan.
Yok, bir anda başladım yoksa
Ama bu
Baba Joker
takım mı?
şovu Tolga'nın yapması lazımdı.
hakkımızı kullandık. Joker hakkımızı.
Ya ben bilerek oynamıyorum kardeşim, kolumu kemiriyor.
Baba olmuş işte, olmuş. Daha şimdi patladı.
Ya al işte. Kedi olsaydı neyse de kardeş ne alakalı?
Sihirli kelimeyi söyle.
İşlenmeye çalışıyorum.
Ya hak, nasıl adam vuruyorum bak gör.
Ultim var lan, yine aynı oynayak ya.
Hey yo, what the fuck?
Neyse şunu skinsiz alacağız
Ya
Avcum nasıl
ya.
bak.
kaşınıyor?
Rabri.
Efendim.
Kirpi.
Neyi?
<laughs> Rabri parayı gördü, bozuldu ama.
Lan yok.
Gözlerini kapatalım. A'da düşman görüldü.
Abi çok iyi, ben short'a şöyle bir şey attım, kaçtık buradan.
Parladı ya.
Ki
One tap'i çek. One tap'i çek. Ne oluyor amına koyayım?
Göstermiyorlar ya.
Bakmayın, kör at.
bu arada.
A'yı açtı.
Ya yemişim jeti ka kafasına vuracağım şimdi o jetini.
Short yani. Oy.
Buradan B'ye oynarız ya.
Abi buradan A'ya oynadık. Tamam, benim son aldım ben. Çerez bir şekilde.
Killjoy pazarda pusuyor.
Abi sen önden yem olarak gir.
Geldi.
<laughs> Çok iyi abi.
Bir orada.
Abi Jet buradan mükemmel. Kur abi sen.
Jet short'ta.
Kirpi abi.
Ben de değil ki oğlum.
Bomba bizde lan.
<laughs> Ben soktum içeri de baba ben değil.
<laughs> Abi Jet'in canı biri, vur şunu.
Sova'da.
Senin için. Spike'ımız düştü. Son otuz saniye. Spike
Uy abi.
Oha!
Oldu.
Oha City City.
Bir düşman kaldı.
Kişi otoban etti, siz ne yapıyorsunuz?
yüz on dokuz yüz on dokuz.
Kaldırayım mı?
Çok az canı var.
Oğlum böyle verirsek.
Geliyor.
on bir canı var.
Ben de lobum.
Kaçın bence.
Oğlum adam ulti attı.
Çok iyi.
Adam demişim, Merve attı.
City City.
Ya yeter aman geliyorum ya.
Oğlum çok güzel ulti attı.
Canı çok az zaten de.
Son on saniye.
Koş koş A'ya koş.
Abi net backside'da bak, eminim.
Böyle bir şekilde kurmanız lazım.
Kur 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 çabuk kur.
Abi abi koru.
Ayakta kalan son
Tam şeyde City galiba, City galiba.
Çok az canı var.
Ya.
tek tabanca.
Helal. yirmi bir canı vardı zaten.
Oy, güzel oynadı ama.
Aldım mı? Aldık mı biz?
yirmi bir canı var. Aldık.
Biz aldık biz aldık biz aldık, nice.
Ya bela atıyordum, ayıp.
Size çiçeğim diyorum çünkü çiçekleri seviyorum.
Oralım için. Yo biz alalım, bir onlar almış lan. Karşı takım, karşı takım almış.
Hayda.
O jet dink jet dink jet dink.
Sağlam.
Jet dinkli.
Burada da var.
City, Reyna.
En son vardı.
Reyna City.
Yok edin.
Çok güzel.
Spike bende.
Çok iyi abi.
City'den gel.
Salıyoruz burayı.
Salıyoruz abi.
Salma salma. Hayır arkadalar arkadalar. Reyna City'deydi.
Tamam. O zaman bekle, gelenleri düşürelim.
Abi alırız o zaman gel.
Son otuz saniye.
Re City burada abi, ne ne diyorsun amına koyayım?
yirmi yedi saniye var ya.
Bizim City işte.
yirmi saniye var oynama.
Dönmüş.
Abi A girdik ya, B'ye giremeyiz buradan, girin seri.
Başka yapamayız evet.
Başka ihtimal yok, yirmi saniye var.
Süremiz yok oğlum. yirmi saniye çok süre geçmiş ya.
Gir abi gir abi gir abi, sen gir önden yem olarak.
Çıktım bir bok göremedim ki.
Son on saniye.
Güzel smoke atmışlar.
Mükemmel.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Koşarak vurdum.
Ya yeter ya.
Enti.
Aga be. Güzeldi ama
Savunucular kazandı.
Enti be.
güzeldi ya. Elinize sağlık ya.
Adama H S vurmuşum.
Bayağı iyiydi.
Güzel. Enti.
Vay be.